Biz üç kişiydik, Bedirhan, Nazlıcan ve ben Üç ağız, üç yürek, üç yeminli fişek Adımız Bela diye yazılmıştı, dağlara, taşlara Boynumuzda ağır vebal, koynumuzda çapraz tüfek El tetikte, kulak kirişte ve sırtımız toprağa emanet Baldıran acısıyla ovarak üşüyen ellerimizi Yıldız yorgan altında birbirimize sarılırdık Deniz çok uzaktaydı ve dokunuyordu yalnızlık. Gece uçurum boylarında uzak çakal sesleri yüzümüze, ekmeğimize, türkümüze çarpar geçerdi. Göğsüne kekik sürerdin Nazlıcan, tüterdi buram buram. Gizlice ona bakardık, yüreğimiz göçerdi. Belki bir çoban kavalında yitirdik Nazlıcan. Ateş böcekleriyle bir oldu kırpışarak tükendi. Bir narin kelebek ölüsü bırakıp tam ortamıza Kurşun gibi mayın gibi tutuşarak tükendi Oy Nazlıcan vahşi bayırların maralı Nazlıcan saçları fırtınayla taralı Sen de böyle gider miydin yıldızlar ülkesine Oy Nazlıcan oy can evinden yaralı Nazlıcan serin yayla çiçeği Nazlı can deli dolu heyecan göğsümde bir sevda kelebeği Nazlı can ah Nazlı can Nazlı can serin yayla çiçeği Nazlı can deli dolu heyecan göğsümde bir sevda kelebeği Nazlı can, ah nazlı can Artık yenilmiş ordular kadar eziktik, sahipsizdik, geçip gittik. Parka ve yürek paramparça, gerisi ölüm duygusu, gerisi sağır sessizlik. Geçip gittik, Nazlıcan boşluğu aramızda. Bedirhan'ı bir gedikte sırtından vurdular. Yarıp çıkmışken nice büyük ablukaları, omuzdan kayan bir tüfek gibi usulca titredi ve iki yana düştü kolları. Ölüm bir ısırgan otu gibi sarmıştı her yanı. Devrilmiş bir ağaç da ışığında gövdesi. Uzanıp bir damla yaş ile dokundum kirpiklerimi. Göğsümü çatlatırken nabzının tükenmiş sesi. Sanki bir şakaydı bu. Birazdan uyanacaktı. Birazdan ateşi karıştırıp bir cigara saracaktı. Oysa ölüm sadık kalmıştı randevusuna. Ah. O da nazlıcan gibi bir daha olmayacaktı. Ey Bedirhan, katran gecelerin heyulası. Ey Bedirhan, kancı pusuların belası. Sen de böyle bitecek adam mıydın? Konuşsana. Ey Bedirhan, ey mezarı kartal yuvası. Bedirhan Mor dağların kaçağı Bedirhan Mavi gözleri şahan Zulamda suskun gece bıçağı Bedirhan ah Bedirhan Bedirhan Mor dağların kaçağı Bedirhan Mavi gözleri şahan Sulanda suskun gece bıçağı, Bedirhan ah Bedirhan biz üç kişiydik üç intihar çiçeği Bedirhan Nazlıcan ve ben Sufi